Karşımdan bir tane at geliyor. Küçük bir kız sürüyor. Oğlum kızdaki asalete bak, bizdeki şeye bak ya, eşekle geziyoruz. Selamünaleyküm. Kalaysın. Kandaysın. Adın kim? Erkekmiş. Bekbulat. Bekbulat maşallah senin at iyiymiş lan. Ben de eşek aldım, iyi mi?
Mustafa, o cipten vur. Tayak менен ур, мынтип ур. Я башыга мынтип ур. Булар жаман баягыда түп түзген, ушундай. Мына өчүп. Мына өчүп калдык,
Ha tamam.
А, бар экен.
Bu aga bu çok çok büyük bu. <laughs> Diğeri küçücüktü.
Дейт. Дейт. Үйдөн чыга алмачу бул экен.
İneyim mi?
Аны бериптир.
Aga şimdi bize eşek dersi.
Burası.
He he tamam. <laughs> Eyvallah.
Кечикке жүгөн таап коесуз болсо.
Ne aga?
Оозуп таап коесуз кечиккеге.
Aha, he bağlayak mı?
Айланып келгениңе.
Ama bu çok büyükmüş lan. Oğlum bu çok sağlam var ya diğerine göre. Ne bağlayayım mı? Bineyim mi? Aga şu an eşeğe bindik de bu çok güçlü oğlum. Ben bunu zaptı at gibi eşek lan. Bu çok hızlı gidiyor. Bir de sopasız gitmiyor yani. Sadece bir tane yular var. Oraya çekince sağa çekmek için onu çekiyorsunuz da sola çekmek için böyle kafasına ittirmeniz lazım. Şöyle şöyle hı hı yapmanız lazım. Abi biraz gösterdi bana. Hı. Hı. Bundan günde 50 kilometre bile gideriz yani, öyle diyeyim. Böyle bir abinin şu an bahçesindeyim, evinin bahçesinde. Polis abiler gösterdi biraz nasıl süreceksin, nasıl şey yapacaksın diye. Vallahi bilmiyorum aga ama inşallah yıldızımız barışır diyeyim, yoksa çok büyük, çok güçlü. Bir de abi sürekli kullanıyormuş, iyi de bakıyor. Abi şu an evindeyiz, biraz rahat. Yollara mollara çıkınca ne yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum. Sağ olsunlar vallahi beni de düşünüyorlar. Dediler bugün burada kal. Geç oldu. Gitme, hem eşeği tanı, eşekle şey yap, biraz tecrüben olsun. Sağ olsunlar. Aha lan. Aga!
Hı! Lan oğlum inek çantamızı ne yaptı la? Oğlum üstüne üstüne yapmadı inşallah. Hı! Ben bugün bu köyü gezeceğim. Eşekle. Pisletmiş bak kardeş. <laughs> Tamam abi. İnek. Aga eşekle ilgili gerekli dersleri aldık. Yularını da getirdiler. Yular taktık. Geliyor. Şimdi burada kalacağım bu evde. Şunları da sığdıramadım çantaya. Ona da bir çözüm bulacağız.
Kardeşim.
Kardeşim kalaysınız.
Merhaba.
Merhaba. Aa, Türkçe biliyorsunuz mu? Kinolardan mı?
Evet.
Nasılsınız?
İyiyim.
Oo daha ben de iyiyim. Abla başta gelseydin ya biz anlaşırdık, daha kolay anlaşırdık. <laughs> Atınız kim?
Atım Suğulkan.
Suğulgan. Suğulgan, memnun oldum. Tanıştığımıza kumanıçanım. Kuçamıştanım. Ne?
Кубанычтамын.
Kuvanıştamın. <laughs> Kuvanıştamın. Tamam.
Ал.
<laughs> O ne? Heh, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar şu an Kamça suyu geziyoruz. Köyün içine doğru git dedi abi. Akşam eve gel dedi. Evi unutma dedi. Ha, bu da abinin babası herhalde. Biraz önce tanışmıştık. Böyle aga eşekle birlikte yoldayız. İkinci eşeğimizi aldık. Bakalım. <laughs> Selamünaleyküm. Lan ne güzelsiniz ya. Oo abi çok güzel bir köy ya. Şuraya bak. Şuraya bak ya. Eşeğe binmek biraz sıkıntılı, çok yüksek. Atlamak gerekiyor, o da üstümü başımı darmadağın ediyor. Bir de sırt çantamla hiç binmedim. O tencere mencere var, onları nasıl yapacağız? Hani bu çay için, yemek için falan yolda böyle bir şeyler yerim içerim diye almıştım. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum artık. <laughs> Tişörtleri, elbiseleri falan üst üste giyeceğim. İki tane bir hırkamı da aldım. Şu üstümdekini de aldım çünkü hava çok soğuk oluyor. Şu anda da soğuk mesela. Şu an bu üzerimdeki anca idare ediyor. Eşekle bir yolculuğa çıkacağız. Kışlakları geze geze Çin sınırına kadar. Artık 2 hafta mı olur, 3 hafta mı olur bilmiyorum ne kadar sürer yolculuğumuz. Abi muazzam bir yerdeyim ya. Muazzam ya. Muazzam. Şu an geliyorlar karşıda bak şu araba var ya, onlar işte beni alan polisler. Motor kazası yapmayalım aga, aman. Aman. Orada gidiyorlar şimdi bak size göstereyim. Aga. Ne yapıyoruz? <laughs> Gidiyoruz mu? Sarımoğla mı? 10 gün sonra görüşürüz gelince. Tamam. Hava kararmadan 7 olmadan eve git. Akşam yemeği yersiniz dedi. Atlar, inekler oğlum efsane ya. Şu an kış ayına yaklaştığımız için buralar şu anda da çok soğuk zaten. Çok soğuk demeyeyim de yani şunu giymeden gezemezsiniz. Sabah da çıkamazsınız, akşam da. O yüzden çadırlar çok kalmadı dedi abi. Ceylolarda çok çadır kalmadı dedi. Çadıra da yurt diyorlar bu arada. Ama sen dedi git kışlakları görürsün dedi. İnsanlarla tanışırsın dedi. Yolda çobanları görürsün. At çobanları, koyun çobanları, mal, işte inek çobanları filan.
Onlarla şey yaparsın dedi. Belki dedi yurt gösterir onlar sana dedi. Çobanlar, onlar daha iyi bilir dedi her yeri. O şekilde bir yolculuk yapacağız. Yurt bulursam da çok iyi olur. Yurtta kalırız. Hı, hı. Eve dönmek istedi birkaç kere. Kafasını çevirdi. Ben de yeni olunca bana da alışmadı. Bak bizi tellere yapıştıracak he. Hı. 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 Hı demeniz lazımmış. Eşekle ilgili neyse dur bakayım, hadi dur. Eşekle ilgili püf noktaları da polis agalar gösterdi. Bak bak eve dönüyor, görüyorsun değil mi? Evin yolunu biliyor ya, eve dönüyor. Ben buna şimdi bu izni verirsem bu bizi yoldan da döndürür aga. O yüzden şimdi ben bununla bir uğraşayım. Hı. Hı.
Sen ağzınla odun mu kırıyorsun ulan?
Yok, kırmıyorum.
Hı. Oho, benim bununla işim var. Ben bir şu sorunu çözeyim, sonra videoyu açarım belki. Arkadaşlar beceremedim, eşeğe döndüremedim. Bir yarım saat falan bekledik. Olduğumuz yerde ben oraya gitmeye çalışıyorum. Bu eve gitmeye çalışıyor. Dört nala geldi vallahi şuraya kadar eve. Koşa koşa geldi. Şey yapamadım vallahi. Beceremedim. İnşallah bu şeye de etki etmez. Bak şuraya çevireyim. Aa, buraya gidiyor mu? Bak buraya bile gitmiyor lan. Abi direkt eve gidiyor ya. İnanılmaz lan. Böyle ne yapacağız bilmiyorum ama. Bir de söz geçiremiyorum. Şey yapıyorsun. Dehliyorsun. Sopayla şey yapıyorum, gitmiyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Evi biliyor zaten. Evi benim bilmeme gerek yok ki, baksana. Ha, eve geldik bile yani. Bu iş iş değil yani. Yarın yolun yarısında derse ki döneceğiz, ne olacak? Bilmiyorum. Eve geldik. Abla çok şükür Türkçe biliyor. Dizilerden öğrenmiş. Ne dedi? Aşk laftan anlamaz mı? Ne öyle bir dizi. Köydeki abiden biraz ders aldım. Tekrar eşeği çıkardım abi bağlamadan. Ama eşeğin karnı çok büyük değil mi ya? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Burada buzağlar var. Çok güzel ya. Şuradan dere akıyor. Küçükçük de beni her gördüğünde geliyor. Geçemedi. <laughs> Şaşırıyorlar insanlar. Yani şey değil. Şuradaki eşekler de anırıp durdu. Niye bilmiyorum ya. Ve şey yapıyorlar bir de anırınca koşuyorlar aga. O da insanı bir şey yapıyor. Üstündeyken öyle koşsa var ya ben uçarım. Düşerim yani, böyle bir şey yok, öyle bir hikaye yok. Abiye akşam parasını vereceğim. 50 dolar. Yani eşeği almış olduk. Geri satma opsiyonlu diyeyim. Abiye geri getireceğim, geri vereceğim. Başına bir şey gelmezse. Çinliler dedi alıyor dedi 500 dolara filan. Çinliler adına inek gibi bir şey çünkü etini yedikleri için. Eğer bulursam bir tane Çinliye satarım. Alırsa yani sınırda. Nuro'da çünkü Çin'e çok yakın. <laughs> Satar. Dayıyla parayı paylaşırız. Bulamazsam da geri getirip abiye bırakacağım eşeğini. Sonra artık yola normal devam edelim. Bakalım bugün ilk günümüz bu eşekle. Nasıl bir yolculuk olacak bilmiyorum. Öyle aga vallahi ilginç bir durum da. Bakalım macera başladı abi. Macera devam ediyor.
Karşımdan bir tane at geliyor. Küçük bir kız sürüyor. Oğlum kızdaki asalete bak, bizdeki şeye bak ya, eşekle geziyoruz. Selamünaleyküm. Kalaysın. Kandaysın. Adın kim?
Бекболот.
Erkekmiş. Bekbulat. Bekbulat maşallah senin at iyiymiş lan.
Ооба.
Ben de eşek aldım, iyi mi?
Эшек эмне?
Eşek aldım he. Burada mihmanım.
Бердиңиз де.
Mihmanım he. İstanbul'dan geliyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Çalışıyor musun?
Ha?
İşliyor mu? İş mi görüyorsun? Kaça yaştasın?
11.
Ha?
İstanbul'dan şaka.
Yok lan, eşekle gelmedim. Eşekle olur mu? <laughs> Kazakistan'daydım. Özbekistan'a gittim.
Hı.
Özbekistan'dan Kırgızistan'a geldim.
Тажикстан жака барбадыңызбы?
Tacikistan'a varmadım. Savaş var da şimdi. Harp var. Sınırlar, granitsalar berk olmuş. Granitsalar berk.
Канча телефонуңуз?
Bu iPhone 11 Pro. Dağlara çıkış. Dur lan. Oğlum bu durmuyor. Senin atın mı?
Ооба.
Maşallah. Atı ne?
Аты Алтын Казык.
Altın kazık. Vay. Sende 11 tane.
11 ат бар.
Neredeler?
Ha?
Nerede atlar?
О жакта үчөө бар. Үйдө <coughs> жык бар.
Oğlum maşallah lan sana.
О, үйүргө койдук.
Eşek bu niye durmuyor?
Эшек ургач экен.
Adamsın Bekbolat. Aga biz eşekle gidiyoruz Can Bolat. Sen çok zor biniyorsun.
Ооба.
Değil mi?
Үйдө эң чоңу менмин.
Bu kaç yaşında? Kaça yaşta?
5 жаш.
5 yaş.
Жаңасы да. 6 жаш болгондо бир асы болот да.
He, 6 yaş olan da
Бир асы болот. 7 жаш болгондо ошентип кете берет да.
bu kaç yaşında ölür? Kaç yaşında, kaç yaşıyor? Kaç yıl yaşıyor?
20.
20.
Мынча аттар бар, сал күчтүү аттар болсо 40кача жүрөт.
40.
Анан ол көптөрү 40кача бакпайт да.
Oo.
Аттын тиши бири бириге тийбей чөп жай албай калат.
Ha, sen okula gidiyor mu? Liseye gidiyor mu?
Мен окууга барам.
Liseye.
Лицейге барасың десе.
Okula gidiyor mu okula?
Окууга мен сары окуйм. Ооба, сиздерге окшош бизде түштө барбайт да, саат 1лердечи. Бизде мектебибиз кичине болгондуктан эки маал барабыз да. Мен азыр сары окуйм, укам бар, ол түштө окуйт да. Укам сарылап ошолорду карайт, түштө мен айдап кетем да.
Ha tamam. Öken geliyor, sen gidiyorsun.
Ошондо алмак салмак.
İş var da.
Ооба, мектепке барат да ол.
Doğru. Doğru. Çarçayıp gitmiyorsun değil mi? <laughs>
Жок.
Чарчап кеттиңизби?
Ben çarçadım. <laughs> Eşekle çarçadım. Buradan da selamünaleyküm.
Ямаштарды көргөнсүзбү?
Can Bolat'ın numarasını alıyorum. Yarın okuldan dönecekmiş. 1'de filan geleceğim dedi. 2'de filan bu dağları gezeceğim. Atlara matlara bakacağım dedi. Seni gezdireyim abi dedi. 2'ye kadar kalmam ben de büyük ihtimal. Oğlum şu an var ya. Şu an çok mutluyum. Şu an çok mutluyum. Lan sen oğlum sen de bir dur ya. Aga şuna bir şey yapamadık ya. Dur lan dur. Beni eve bıraktı. Hadi görüşürüz bro. Selametle eyvallah. Beni eve kadar getirdi. Yarın diyor abi beraber gezelim dedi. Şimdi gidecek atıyla. Aslanım benim be. Can Polat. Hı. Hı. Aga bu arada da eşekle bayağı bir yol kat ettik. Artık bakalım yarın hayırlısıyla yola çıkacağız. Ama sırf şu manzaralara karşılaşmak için bile insan bu yolculuğu yapar yani. Şu an şu çocukla tanıştığıma ayrı mutlu oldum. Birlikte ha bak bak orada da küçükler var. Kamera. Geldiğim evin çocukları. Bize bizim eşeği mi getirdi diyor. Nereye götürdü falan diyor. Eşeği de buraya bağlayacağız herhalde. Abi gelsin de bize göstersin. Bak bak şunlara bak. Oğlum ne güzelsiniz ya. Ne? <laughs> Neden korkuyor anlamadım. Bak video çekiyor.
Ha, ne çek?
Seni çeksin gel. Gel. <laughs> Atın kim senin?
Sabina.
Sabina. Senin atın kim?
Kamila.
Kamila. Sen de selam yap Türkiye'ye.
Kamila mes Kamila.
Kamila.
Ооба.
Kamila. <laughs> Tamam. <laughs> Bak gel sen de buraya gel bizi çekelim gel. Gel yanıma gel yanıma. Bak bak burada da var. Gel. Bak. Hoppa gördün mü?
Ооба.
Sabina ile Kamila. Değil mi? Aferin size.
Yani
Kança yaştasınız siz?
Мен 7.
7. Sen?
Мына.
10 mu? 5. <laughs> Tamam.
Мен мына бул 10, мына 5.
O 5.
Мына
2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. <laughs> O da ağzıyla sayıyor. Sen ne güzelsin. <laughs> Sizin ekeniz var mı? Ekeniz var mı sizin?
Аке?
Hı hı.
Yok.
Yok mu?
Эжем бар, эжем.
Ecem.
Эжең аты Тиндей.
Ha, küçük.
Мунун үкасы küçük эмес, yoң.
Ha, young.
А мунунку акасы бар. Кичинекей акасы бар.
Öyle mi?
Байкуя.
<laughs> Öyle lan, yavaş yavaş. Abla sağ olsun üşüdüm mü dedi. Üşüdüm dedim, soba getirmiş. Hava gerçekten soğuk. Yani geç saate kalınca olmuyor. Efendim?
Telefonunuz var mı?
Telefon bu.
Arkasını göstereyim.
İyi mi?
14, da?
He?
iPhone 14.
iPhone he. 11 bu.
11 mi?
11.
Basınçı. Kamerayı. Basınçı.
Bak kamera.
Kameranı кантип тартады?
He?
Кантип тартады?
Kaçıp? Al sen tut.
Тартады.
Al sen tut.
Sen, sen.
Bir o tutsun, bir sen tut. Heh. <laughs> Güzel mi?
Да.
<laughs> Hadi bakalım.
Кел, сизди тартаман.
Ha, tayt beni de.
И өзүм коет.
<laughs> Özünü tayt. Ne diyeyim? Ne anlatayım?
Билбейм.
Şimdi Kamila ile Sabira'nın misafiriyim ben.
Мына басса не болот?
Ona basarsan biter, kapanır. Basma onu.
Басайын.
Basma, şuna bas.
Шуну бас.
Ha, ona bas, dur.
Өлтүрүп койду.
Buna bas. İstemiyor, çekme. Çekiyor. <laughs> Tamam. Güzel mi? Tamam. Kamera dışarı soğuk.
Камила кетти. Микарам.
Mikaram, mikaram. Mikaram ne demek? Mikaram ne demek? Ama yavaş. Arkadaşlar şimdi evdeyiz. Abla sağ olsun mantı yapmış. Böyle işte bir şeyler falan getirmiş. Çay getiriyor sürekli. Burada da bir de hep evler ekmeğini kendi yapıyor. Tandır ekmeği. Bu mantı şeye, hınkala benziyor herhalde biraz da. Abi çok iyi. Böyle dışındaki hamur çok ince, içi de et dolu. Bayağı iyi. Et, soğan vesaire. Böyle görebilirsiniz. Ben de hamurundan alalım. 10 numara. Bu odada kalacağım. Bu evde bu arada kimse kalmıyormuş. Herkes yan evde kalıyor. Bu ev boş dedi abi. Öyle ben de buradayım.
Çay var abla, biraz doldurayım dur. Abla elinize sağlık, çok güzel olmuş. Annemle konuşuyorum. Anne, abla Türkçe biliyor, evlerinde misafirim, bir selam ver istersen.
Tamam.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Aşk aşk laftan anlamaz diye bir dizi var ya, <laughs> oradan öğrenmiş anne Türkçeyi.
Öyle mi?
Evet.
Evet öyle.
<laughs>
Ha, seviliyor o da Türk dizileri.
Bir daha diziyi gördüm
Hı.
sonra öğrendim. Evet.
Eyvallah, tamam.
Eyvallah.
Tamamdır.
Tamam, ben çay getireyim.
<laughs> Tamam anne, öyle. İyi, şimdi başka bir köye geldim işte. Oradan bir tane eşek aldım. Polislerle.